Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ama parkur yapıyorum. Hemen başladım parkuruma çünkü hızlı olmamız gerek. Burada oradaki yeri biliyorum. Orada operatörler hayatta kalmadayken kullanıyor. Hop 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 hop, tamamdır. Şimdi buna şöyle, buna böyle, çok zor. Buna böyle, buna böyle. Kaç kez yapacağım oğlum? Buna böyle. Hop, oy. Hop, tamamdır. Burayı da geçtik. Şöyle spawn pointimizi aldım. Tamam. Buradan devam edebiliyoruz. Biraz sinirlendim. Hop. Oh, çok korktum. Oh. Oh. Abi ben niye bu kadar çok korkuyorum? Tamam, burada aldık. Oo. Bir saniye, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Hayır. Tamam, yapabilirim. Bismillah. Uy. Bismillah gücü işte budur. Evet, her zamanki gibi hard. Her zamanki gibi biz neyi seçeriz arkadaşlar? Zor modu. Evet, sandığım gibi zormuş. Tamam. Bu tamamdır. Sen burada spawn point yok. Burada varmış. Hop. Tamam. Tamamdır, bunu da yaptık. Oh, hayır. Harika. Hop, tamam. Koş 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 koş. Lan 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 lan. Oh, oh. Tamam. Bu arada buradan niye geçmiyorsun derken ben buraya bariyerler koydum. Harika. Ya yeter, istemiyorum ben bunu. İstemiyorum. Çok zor çünkü. Şuradan şöyle. Şu. Top mı? Tabii ki hile yapıyorum.
<sighs> Harika. Lyzin. Selam. Neyse. Ya yeter. O. Ya istemiyorum. Dur. Dur. Tamam. Lyzin de yanıma ışınlıyorum. Hadi Lyzin, yine iyisin. Ah. Oy. Oy. Parkura bak be. Evet, noob Lyzin. Ya Lyzin, spawn point al. <laughs> Spawn point almadan geliyor. Hop. Tamam, spawn point. Şöyle bir görsün. Gördün mü? Buna tıkla. Hop. Bu arada o şey mi? Aynen. Hop hop hop. Aa! What the hell? O sen geçtin mi? Ya kim katıl? Selim baba? Oha. Oğlum Selim. Kanka. Arkadaşlar. Bizim sunucudaki herkes katılıyor şu an. Bismillah. Hayır. Hayır. Çok zor. Çok zor. Dream ne? Ne? Dream kanka ne? Ne? Ya ilerlesene. Hop. Parkur mu? Evet. Hop. Dün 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 dün. Dünya açak mı? Oha, Lyzin ne ara buraya geldi? Arkadaşlar bir saniye. Sonra abi ne oluyor şu an? Tamam. Oh my gosh. Hayır. What the hell? What the Sakinim. Çok sakinim. Güzelce ilerliyorum. Arkadaşlar, bu parkuru ben yaptım. Ben her şeyi biliyorum. Anladınız mı?
Evet, tamam, şimdi burayı yapalım. Yani 3 tane lazımdır diye düşünüyorum. Yapabilir miyim lan? SPL'sine durayım. Tabii ki de her zamanki gibi düşündüğüm gibi. Abi çok zor. Ya böyle de mi yapamadım? Ya sen Lyz'in hileyi bilmiyorsun. Oha, çok zor, çok zor, çok zor. Lan çok zor. Hayatta kalmada yapamam. Ben SP'liyim. Şöyle yapıyormuş gibi, tamam. Harika. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bye.